Merhabalar sevgili Oğlak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Evet, zamansız zaman aldım niyetimi sevgili Oğlaklar. Fincanımıza odaklanalım, niyetlerimizi tutalım, dileklerimizi tutalım. Ne zaman izlerseniz beni o zamanla uyumlanacaktır. Ve niyetinize dahil ettiğiniz birçok şeyi şu anda bu açılımda duyabilirsiniz. Hemen başlayalım mı sevgili dostlarım? Şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Evet, sizler de bakın fincanınızın içine sevgili arkadaşlarım şöyle. Dışında da bakın burada da bazı simgeler var. Onları da tabii ki yorumlayacağım. İlk önce onları yorumlayıp başlayacağım arkadaşlar. Şimdi burada yaşanan bir hayal kırıklığı, yakın geçmişte yaşadığınız bir hayal kırıklığı özellikle yansımış. Ama bu hayal kırıklığını ben özellikle arkadaşlar ya işle ilgili ya da aşkla ilgili derin bir konu olduğunu gördüm. Yani gerçekten de tam böyle olacağını umduğunuz, düşündüğünüz bir şey birden olmamış, birden bir hayal kırıklığı yaşamışsınız, üzülüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bir telefon geliyor ki size 2 vakte kadar çok güzel bir haber. Bu 2 hafta sonra da olabilir, 20 gün sonra da olabilir, 2 ay sonra da olabilir en geç. Ve ayın ikili günleri de olabilir arkadaşlar. Çok güzel bir telefon. O yaşadığınız hayal kırıklığı her ne ile ilgili ise onunla ilgili sevinciniz var sevgili oğlaklar. Evet, şöyle devam edelim. Çoğu Oğlak Burcu arkadaşım için şunu diyebilirim ki bir yol ayrımına gelmişsiniz. Bir iş seçimi yapmak durumunda olabilirsiniz. Acaba hani eski işimle mi devam etsem ya da işte iki işle ilgili arada kalmış olabilirsiniz. Öyle bir seçim yapmak zorunda olabilirsiniz. Arkadaşlar, işle ilgili kendiniz için hayırlı olan seçimi yapıyorsunuz. Ve gördüğüm kadarıyla çok sevineceksiniz. Yani çok güzel böyle huzurla çalışacağınız bir işte görüyorum sizi. Hem böyle güzel büyük kazançlar da yapıyorsunuz. Ve sizin için son derece güzel, hayırlı bir süreç olarak görünüyor. Bol bol kazançlarınız olacak, bol bol kazanacaksınız. Kazançlarınızı katlayacaksınız ve birikimler yapacaksınız. Kendinizi yeniden arkadaşlar toparlama zamanı maddi olarak da özellikle. Şimdi Arkadaşlar size böyle kısmetiyle gelen birisi var. Yani kısmetiyle gelen bir misafir, kısmetiyle gelen yeni birisini tanışabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz. Yani arkadaşlar her şey olabilir. Böyle kısmetiyle gelen birisi var diyor. Bir bebek haberi de olabilir. Bu böyle de yorumlanabilir. Eğer bekliyorsanız böyle bir şey, böyle bir hamilelik haberi, bir bebek haberi alabilirsiniz. Çok sevineceksiniz sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, şöyle devam edelim. Yakın dönemde çok karmaşık şeyler yaşamışsınız. Biraz bu yüzden de yorulmuşsunuz. Yani kafanızın içi çok yorgun. Bedeniniz yorgun, ruhunuz yorgun. Sadece bedenen bir yorgunluk değil bu. Ruhunuz da yorulmuş ve böyle arkadaşlar sanki şey diyorsunuz ya, şu günler bir bitse de, hani şu işte birkaç gün bitse de ya da bu birkaç aylık bir süreç bir geçse de ben de bir ferahlasam diyorsunuz. Düşündüğünüzden daha da kısa sürebilir. Yani düşündüğünüz gibi zor olmayabilir. Atlatacaksınız diyor, ferahlayacaksınız diyor inşallah. Ve şöyle devam edelim. Arkadaşlar bu arada elinde çiçeklerle gelen biri var. Yani ben bunu şöyle yorumluyorum. Elde çiçekler gördüğüm zaman ya bir özür dilemeye geliyor, hatasını anladı geliyor. Kendini affettirmeye geliyor. Yani birisi size öyle bir jestle, bir hediyeyle, bir güzellikle ya da güzel bir sözle kendini affettirmek için geliyor sevgili oğlaklar. Beklemediğiniz şeyler olabilir. Uzun süredir görüşmediğiniz kişilerle görüşebilirsiniz. İşte bir ex aşkınızla karşılaşabilirsiniz. Arayabilirsiniz, arayabilir, mesaj atabilir. Çok şaşırabilirsiniz. Ya da onunla ilgili bir haber alabilirsiniz. Çok şaşırabilirsiniz. İşte bitmiş bir ilişkiden bahsediyorum ya da bitmiş bir evlilikten. Ama şunu dönüp soruyorsunuz kendinize, hala ona karşı bir şeyler hissediyor muyum diye. Arkadaşlar yani sanki böyle içinizde bir şeyleri soğutmuş gibisiniz. Yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz kendinizi. Farklı hissediyorsunuz. Yani farklı şeyler düşünüyorsunuz. Farklı bir duygu alanı içindesiniz. Yani bitmiş ilişkiler, bitmiş aşklarla ilgili bir enerji değişimi olmuş ya da oluyor. Yani nasıl, hatta şöyle diyor olabilirsiniz. Yani ben onu nasıl sevdim ki ya da niye sevdim ki, acaba niye aşık oldum ya da niye evlendim, niye sevgili oldum ki? Hani kendinizi bu anlamda bile sorgulayabilirsiniz. Ama gördüğüm kadarıyla daha böyle aşkta enerjisel değişimler de var. Yani dönüşler bile olsa istemeyebilirsiniz. İşin özü bu sevgili oğlaklar.
Evet. Ama aşkla ilgili şunu söyleyeyim. Çok kafanıza uyan, çok size hem böyle size güzel duygular hisseden, hem buna gerçekten inandığınız arkadaşlar birisiyle tanışabilirsiniz. Ya da sevgili dostlarım böyle birisini aniden de yani hayatınıza girebilir. Böyle bir ortak tanıdıklarla falan da tanışabilirsiniz. Enteresan şeyler olabilir. Hazırlıklı olun. Farklı durumlar görünüyor arkadaşlar. Yani aşk hayatınızla ilgili özellikle duygularınızı açığa çıkaracağınız, çok farklı hissedeceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, böyle birden fazla dileğiniz varsa arkadaşlar, dilekleriniz oluyor. Dilekleriniz oluyor. Çok da seviniyorsunuz. Şurada bir yüz ifadesi çıkmış. <coughs> Siz de görüyorsunuzdur bakın. Şöyle. Birisini mi düşünüyorsunuz ya da biri sizi çok düşünüyor olabilir ya da siz onu düşünüyorsunuz. Ama ben bir yüzleşme mi yapmak istiyorsunuz? Bir konuşma mı yapmak istiyorsunuz? Belki de ona söylemek istedikleriniz var. Belki de sizin kızgınlığınız ya da onun bir kızgınlığı var. İşte bunu bir toparlamak istiyorsunuz. Özellikle bir yüzleşme yapmakla ilgili bir gündeminiz olacak yakın dönemde yine. Evet arkadaşlar. Bu ara en çok istediğiniz şey şu. Ben onu gördüm. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Bu sizin böyle bu ara hani en popüler cümleniz falan olabilir yani düşünceniz aklınızda. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Bu işinizde olabilir. Bu aşk hayatınızda olabilir. Bu evlilik hayatınızla da ilgili olabilir. Siz neyle ilgili emek verdiyseniz ben bunun artık karşılığını almak istiyorum diyorsunuz. Aslında bunu söylemenizin sebebi de vakti geliyor arkadaşlar. Evet, yani gerçekten de emeklerinizin karşılığını alma zamanı geliyor. Sürpriz telefonlar, sürpriz haberler, sürpriz gelişmeler, hepsine hazır olun. Gayet güzel. Yüzünüzün güldüğünü görüyorum. Sevgili Oğlak Burcu dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Yıldız ile Falname olarak oradayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.